Osmanlı tarihinin en tartışmalı figürlerinden biri olan Halime Sultan, özellikle birinci. Mustafa'nın annesi olarak iktidar mücadelesinde büyü ve tılsımlara başvurduğu iddialarıyla ün kazanmıştır. Halime Sultan'la ilgili en çok konuşulan büyü ve kehanetlerden biri birinci. Mustafa'nın akli dengesi yerinde olmayan bir padişahtı ve iki kez tahta çıkmıştır. Halime Sultan oğlu tahta kalabilmesi için haremde gizli büyü ritüelleri düzenlettiği söylenir. Venedik elçilerinin raporlarına göre Halime Sultan cinleri çağıran bir kadın olarak tanınmıştır. Halime Sultan kılıç üzerine yemin ve tılsımlar, muskalar yaptırırdı. Birinci Mustafa'nın tahta çıkışında Halime Sultan'ın kılıç üzerine ant içerek oğlunu koruma altına aldığı rivayet edilir. Saraydaki kara büyü iddiaları dönemin tarihçileri Halime Sultan'ın rakiplerine karşı kara büyü yaptırdığı yazılmıştır. İkinci Osman'ın tahttan indirilip öldürüldüğünde onun rolü olduğu söylentileri vardır. Yeniçeriler genç Osman'ı öldürdükten sonra Halime Sultan büyü yaptırdı diye isyan etmişlerdir. Halime Sultan'ın sürgünü ve büyülerinin etkisiz kalması bin altı yüz yirmi üçte birinci. Mustafa'nın tahttan indirilince Halime Sultan eski saraya sürgün edilmiştir. Büyülerinin artık işe yaramadığı söylenerek alay konusu oldu. Ölümünden sonra mezarının büyüden arındırıldığı iddia edilir.